Hayır Bey, başka yok mu?
Olsun, olsun.
Biz de hep diyoruz ki mantarı poşette taşımayın.
Evet. Kesin şeyde.
Bakın e, mesela zamanı Evet, görüyorsunuz.
Geçmek üzere. Çok büyükleri de oluyor bunların.
Lamelleri
Ben
o yol üzerinde de var. Evet. Alkolle e, duydum ama e buraya mı geldi yoksa?
Ya, o sürekli geliyor buraya.
Han, han önüne mi?
Evet.
Niye?
Ya, han önüne. Yani yenmek, e, yemek istediklerin mürekkep haline gelmemesi lazım.
E yani. Çünkü artık şey geçmiş oluyor.
Mantarlar üzerine farklı araştırmalar yürütüyoruz. Bunlardan birisi de doğadaki ekonomik önemi olan ya da tıbbi önemi olan doğal mantarları toplayıp bunların laboratuvarda e, izolatlarını ya da halk diliyle tohumlarını alıp e, saklıyoruz. Şu ana kadar e, e, bine yakın izolat elde ettik, yani e, farklı türlere ait. Bunlardan e, yoğunluklu olarak istiridye mantarının yabanileri var. İşte çaşır mantarı var, kulacık mantarı var. Tıbbi mantarlardan reşi mantarı var. Aslan yelesi var. Bu türleri topluyoruz. Gen kaynağı olarak saklıyoruz. E, aksi takdirde bu türler doğada kaybolabilir. Ama bizim gen bankamızda özellikle sıvı azotlu sistemde ömür boyu saklanıyor. Bunlardan ayrıca çeşitler elde ediyoruz. Şimdi yaptığımız bir iki bin on sekize tamamladığımız bir çalışmada istiridye mantarından yerli misel elde ettik. Türkiye'nin ilk yerli miseli olarak tescile sunduk. Bu tescil aşamasında şu an. İsmini Yaprak yetmiş yedi koyduk. İkinci çeşidimizde kulacık mantarı da bir mantar türü var. Onu da Soylu yetmiş yedi olarak tescile sunduk. Şu anda reşi mantarı ile ilgili bir benzer bir çalışma yürütüyoruz. Farklı yerlerden topladığımız reşi mantarlarını, işte bunları e, dün araç bölgesinden de topladık. Hem içeriği yüksek hem de verimli yerli reşi mantarını da üreteceğiz. Bundan sonraki aşamalarda, önümüzdeki dönemlerde aslan yelesi ile çalışmalarımız var. Aslan yelesi de e, Alzheimer hastaları için önemli bir mantar. Unutkanlık problemleri olanlar için e, özellikle uzak doğuda çok yetiştiriliyor.
E, taşınmış topraklar.
Müdürüm, bunlarda bir asit şeysi var mı mesela? Şimdi şurası.
Şey, İstiridye'ye yakın mıyız?
Hocam şunu al, şunları bak. Güveniyoruz, hocalarımız burada.
Bunu şimdi soğansız burada nasıl yapacağız öyle? Tava lazım, tereyağı.
Onu arabanın arkasına mı koyarsın, asarsın, ne yaparsın? Vedat var orada bak.
Olsun.
Kalabalık işte, yoğun bir şekilde.
Bak. Oo.
Evet. Saymış, zamanı geçiyormuş artık. Lameller içeri doğru kıvrılmış artık. Şeye gidiyor. Şaka. Şaka.
Şurada.
Bakalım.
Bu kay.
Ağaç değil mi? Parazit ya da hastalık mı?
İşte bunları. Şu lamelleri böyle sapa doğru gider. İstiridye mantarının en, en tipik özelliği bu. Bu biraz yaşlanmış.
Evet, yaşlanmış belli.
Gençleri daha gri renkte oluyor.
Ama en azından bir tane bulduk ya.
Ulusal Mantar Gen Bankamız var. Bu bankada bunların tohumlarını
Evet. En azından bir tane bulduk.
<laughs> Şimdi yorulmasanız ben size <laughs> daha yukarılarda böyle şeyler
yok.
Yabani mi bu şimdi?
Tamam.
değil.
Tabii bu yabani evet.
Y- Yabancıymış.
Tabii, doğada çıkana yabani.
Ha bu ya, ya.
Aracın ormanlarında bulduğumuz aslan yelesi mantarları gerçekten e, alternatif tıpta önemli bir kullanım alanına sahip. Uzak Doğu'da yıllardır bununla ilgili üret, e, çalışmalar yapılıyor. Çinliler ve Japonlar, Koreliler bunu alternatif tıpta kullanıyorlar. Yetiştiriciliği yaygın bir şekilde yapılıyor Uzak Doğu'da ama ülkemizde yetiştiriciliği maalesef e, çok az, bir tane bir işletmemizde küçük e, az bir miktarda üretimi var. Oysa gördüğünüz gibi e, yabanisi ülkemizde olan bir mantar. Yani yetiştirilebilir demektir bu da. Özellikle basit sistemlerle Kastamonu gibi fazla yatırım gerektirmeden köylüler tarafından yetiştirilebilir. Biz bunların e, laboratuvarda tohumlarını elde ettikten sonra tohumlarını üreteceğiz. E, seçimler yapacağız, ıslah edeceğiz. E, iyi verimli aslan yelelerini seçeceğiz. İçerik bakımından da inceleyeceğiz. Daha sonra tohumlarını üreticilerimiz alarak kütüklerde bunları en basit şekilde yapılabilir yani. Ben de çok seversen.
Hipnum repandum var ya.
Evet, değil hocam dedi.
Abi şu arkaya şöyle bir
Önemli böyle dişli dişli.
Hı hı.
Hayri Bey, dikine dikine çıkartıyor bir de ağaç yok, bir şey yok oğlum.
Evet.
Çok mantarı.
Şey anlarında, bakım anlarında.
Mantarı.
Hanön ormanlarında biyoçeşitlilik.
Makro ya lens on yirmi dört olunca ya aslında biraz şey yapıyor.
Ya makinenin kendi makro modu var mı?
Aslında.
Ama ne kadar hoş görünüyor.
Fotoğrafta. Bir damla eğer çeke, çekebiliyorsak led ışıkta son damla.
Bugüne kadar e, yaklaşık kırk ili gezdik ve her ilin e, kendi ekosisteminde önemli mantarları e, toplamaya çalıştık, topladık ve gen bankamıza kattık bu mantarları. Bu hafta da e, <clears throat> Kastamonu ilimize geldik e, ve burada dün e, Araç ilçemizde reishi ve e, herisyum yani aslan yelesi mantarlarını topladık. Bugün de yine e, Hanönü ilçesindeyiz. E, burada da söbelen mantarı ve kayın mantarını topladık. E, çalışmalarımız devam edecek. E, projemiz e, Türkiye'nin tamamını kapsamaktadır. E, dün topladığımız herisyum mantarı Uzak Doğu'da yıllardır kültüre alınan ve yetiştirilen bir tür. E, ve Uzak Doğu'da yüzyıllardır bunun e, iyileştirici etkisinden alternatif tıpta e, yararlanılmaktadır. Herisyum e, unutkanlığa ve Alzheimer'a karşı yapılan araştırmalar sonucunda e, üstün özellikleriyle öne çıkan bir türdür. Ve ülkemizde de e, bunun kullanımı gün geçtikçe artmaktadır. Yine enstitümüzde bu türün e, ile ilgili çalışmalarımızı yapmaktayız. Bunları.
Hatta Bunlar yenir
Bunu var ya bunu
Bu ormana zararlı yanında.
mi?
Ağacı
Ormanlayabilir.
ama bunu Almanlar öyle bir güzel yiyor ki bunu.